Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle Sweet Bonanza TR, günlük kazanç rekorlarını kırmak için ideal başlığı altında, 7 Slots adlı Türk online casinosunda nasıl oynanabileceğini, hangi stratejilerle kazanma ihtimalinizi artırabileceğinizi ve oyunun keyfini daha bilinçli bir şekilde çıkarabileceğinizi konuşacağız. Online casino oyunlarında kazanmanın sadece şansa bağlı olmadığını bilmek çok önemlidir. Elbette şans faktörü vardır. Ancak doğru stratejilerle ve disiplinli bir yaklaşımla oyunda çok daha uzun süre kalabilir ve kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Özellikle Sweet Bonanza gibi popüler slot oyunlarında, oyunun mantığını anlamak ve doğru zamanda doğru adımları atmak ciddi fark yaratabilir. İlk olarak, her oyuncunun bilmesi gereken temel kural bütçe yönetimidir. Bir oyuna başlamadan önce mutlaka kendinize bir limit koyun. Bu limit, hem ne kadar yatıracağınızı hem de ne kadar kayıp yaşarsanız oyunu bırakacağınızı kapsamalıdır. 7 Slots Online Casino bu konuda oldukça kullanıcı dostudur. Çünkü hesabınıza kolayca kontrol koyabilir, yatırımlarınızı düzenleyebilir ve böylece oyun süresini daha bilinçli şekilde yönetebilirsiniz. İkinci olarak, oyunda kazanç sağlamak için belirli stratejiler kullanabilirsiniz. Örneğin, Sweet Bonanza'da küçük bahislerle başlayarak oyunun gidişatını gözlemlemek çok etkilidir. Böylece oyun size hangi döngüde daha çok ödeme yaptığını gösterir. Eğer birkaç tur içinde kazanma ihtimaliniz düşükse, hemen büyük miktarlarda yatırım yapmamak gerekir. Bunun yerine yavaş yavaş artırılan bahislerle oyunu daha uzun süre oynayabilir ve büyük kazanç yakalama ihtimalinizi yükseltebilirsiniz. Bir diğer önemli strateji ise bonuslardan faydalanmaktır. 7 Slots Online Casino, oyuncularına çeşitli hoş geldin bonusları, günlük promosyonlar ve bedava spin fırsatları sunmaktadır. Bu bonusları doğru değerlendirmek, sermayenizi artırmadan oyun süresini uzatır ve daha fazla kazanma şansı sağlar. Özellikle Sweet Bonanza gibi renkli ve heyecan verici bir oyunda, bedava spinler çok büyük kazanç kapıları açabilir. Şunu da unutmamak gerekir ki, kazanmak için sabırlı olmak çok önemlidir. Hızlıca büyük kazanç elde etmeyi düşünmek yerine, uzun vadeli bir oyun planı oluşturmak en doğru yaklaşımdır. Oyun esnasında heyecanınıza kapılmamak ve her zaman önceden belirlediğiniz stratejiye sadık kalmak, sizi diğer oyunculardan bir adım öne çıkarır. Videomuzun amacı size sadece nasıl oynanacağını göstermek değil, aynı zamanda bilinçli bir oyuncu olarak oyundan en yüksek verimi almanıza yardımcı olmaktır. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak ve 7 Slots'ta Sweet Bonanza'yı denemek isterseniz, videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Sweet Bonanza, eğlence ve kazanç dengesini harika bir şekilde sunan bir slot oyunudur.
Günlük kazanç rekorlarını kırmak isteyenler için gerçekten ideal bir tercihtir. Ancak unutmayın, her zaman kontrollü ve bilinçli şekilde oynamak gerekir. Şimdi arkanıza yaslanın, oyunun keyfini çıkarın ve belki de bir sonraki büyük kazanan siz olacaksınız. Eğer siz de denemek isterseniz, bağlantı açıklama kısmında mevcut. Bol şanslar.